Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, özel bir davet üzerine sevgili kardeşim Ebubekir Küçük'ün özel bir daveti üzerine Fatih Öztürk'le birlikte Aydın'a geldik. Aydın'da sağ olsun kardeşim bizi Kuşadası'na getirdi. Bu güzel mekanı, hani o televizyonlarda cafcaflı müzikler, işte hareketli bir ortam, öyle bir ilçeye geldik ki ağzımız açıkta kaldı desek yeridir. Gezdik, gördük, televizyonlarda gördüğümüzden daha daha güzelmiş. En azından pırıl pırıl bir ilçe. Geldik, kardeşimizle birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasıl? Hoş bulduk. Ne yapıyorsun Ebubekir? İyisin.
Teşekkür ederim. Ne yapalım, biz de hayat mücadelesi, işte memleketimizden 1500 kilometrede uzak.
Evet.
Buralarda mücadelemizi sürdürmeye devam ediyoruz.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizlere bu imkanı sağladın. Buralara davet ettin bizi. Geldik, gördük. Tatlı yüzünü gördük. Buraları bize gezdirdin. Başta herkes adına, ben kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. Gurbeti, gurbette yaşamak dedik. Nasıl bir duygu?
Şimdi öncelikle davetime icabet ettiğiniz, bizi şereflendirdiğiniz için şahsınıza ve şahsınız adına Fatih kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Şimdi davet ettiğimde gelir mi gelmez mi diye düşündüm. Çünkü insanların belirli bir meşguliyeti var, belirli bir yoğunluğu var.
Evet.
Sağ olun, Allah razı olsun ikinizden de kırmadınız, geldiniz, hanemizi şereflendirdiniz, bizi şereflendirdiniz. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi gurbette ben 1977 Erzurum Aşkale, Ballıtaş köyünde doğdum. 1998'in Ekim'in sonu kader bizi buralara attı bir şekilde. 1998'den beri işte Aydın merkezde ikamet ediyoruz. Tabii ki 98'den beri ciğerimizin bir tarafında memleket hasreti yanıyor.
Evet.
Ne kadar hani yaşadığımız yer biraz daha hava şartları doğduğumuz yerden daha düzgün olsa da hani Erzurum Aşkale'nin ismini duyduğumuz zaman hani yüreğimizdeki o sızıltı hiçbir şekilde
Öyle bir cızırtı kopuyor burada.
geçmiyor.
<laughs>
Tabii peyderpey memleketimizi yalnız bırakmıyoruz. Hani senede iki sefer, üç sefer sıla-i rahim olarak Aşkale'mize geliyoruz.
Geliyoruz.
Eşimizi, dostumuzu ziyaret ediyoruz ama oradaki havayı hani oradaki yaşayan insanlar gibi tam teneffüs edemesek de bir nebze de olsun hasretimizi gidermeye çalışıyoruz. Şimdi gurbetten sılaya nasıl bakılıyor? Gurbetten sılaya bakan insan ayağı kırık at gibidir.
Evet.
Oktan çıkmış yay gibidir. Misali ne kadar olursa olsun hani bir tarafımız buruk. Hani Reyhani babanın da dediği gibi ölüm ile ayrılığı tartmışlar. 50 dirhem fazla gelmiş ayrılık.
Evet.
Onun için yani biz de burada bir şekilde hasretimizi gidermeye çalışıyoruz ama işte sizin gibi dostları sizin nezdinizde diğer arkadaşlarımızın paylaşımlarıyla biraz hasretimizi gidermeye bir nebze çalışıyoruz ama tabii ister istemez memleket hasreti anlatılmıyor. Yani şimdi burada saatlerce oturup bu konu hakkında konuşabiliriz ama memleket hasreti kesinlikle yap.
Her ne yaparsan yap, bülbül altın kafes misali değil mi?
Aynen öyle.
Ne yaparsan yap.
Yine de
Yani bu güzel ortam, Aydın da çok güzel, KUŞADASI da çok güzel. Bu Ege bölgesi komple çok güzel bir sahil şeridi. Ama ne yaparsan yap, bülbül misali, altın kafes misali değil mi?
tabii ki şimdi Celal Bey, bizim dışarıda olan Erzurumlar olarak ayrı bir yükümlülüğümüz var.
Evet.
Erzurumluluğu burada yaşayıp burada yaşatmak, Erzurum'u burada, Aşkale'yi burada bir nebze temsil etmek için daha dikkatli olmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Hani nihayetinde burada bir memleketi, hani burada herhangi bir hatan olduğu zaman isim olarak anılmıyorsun, Erzurumlu olarak anılıyorsun, Aşkaleli olarak anılıyorsun. O yönden de biraz daha yükümüz ağır. Bu yükü de omuzlarımızda taşıdığımız için gurur duyuyoruz. Bu yük bizim en güzel yükümüz diyorum yani.
Eyvallah. Evet, hakikaten öyle değerli dostlar. Aydın'da, özellikle Aydın ilinde ve çevresinde Erzurumların harika bir konumu var. Hangi mekana gittiysek, hangi ortama girdiysek parmakla gösteriliyor Erzurumlular. Bunu da sevgili Erzurumlu dostlarımıza, kardeşlerimize borçluyuz. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Peki Ebubekir'cim, son olarak hemşerilerimize, bizleri takip eden hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Şimdi özellikle Aşkale'de yaşayan hemşerilerimize şu temennide bulunmak istiyorum. Yaşadığımız yerin, yaşadığımız memleketin değerini bilelim. O memleketin değerlerine sahip çıkalım ilk önce.
Evet.
Diğer türlü rahmetli babam çimento fabrikasından emekli. Yıllarca o fabrikada çalıştı. Orada emekli oldu. Hayatımızı orada hani sürdürüyorduk. Büyüklerimizin, yani oradaki fikir önderleri, ileri gelen insanların, büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimize de gözlerinden öpüyorum. Aşkale'de yaşayan veya dışarıda yaşayan tüm Erzurumlu ve Aşkaleli hemşerilerimize kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Aydın'da bir hemşerileri var. Bilsinler istiyorum. Her kim olursa olsun buraya yolu düşerse bekleriz. Hanemizi şereflendirsinler. Bize misafir olsunlar. Biz de bu feyizden biraz yararlanalım diyorum. Herkese Allah'a emanet.
Çok teşekkür ederim. Değerli dostlar, güzel bir söyleşi oldu. Sağ olsun Ebubekir kardeşimiz bizleri davet etti. Aydın'a davet etti. Geldik. Sizler de davet ederseniz mutlaka davete icabet edeceğiz. Bunlar buradan tekrar söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir KUŞADASI akşamından herkese selamlar, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.